Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçedeyim. Bugün bahçedeki biberlere yumurta kabuğu vereceğim arkadaşlar. Daha önce birçok alanda kullanmıştım yumurta kabuğunu. Çok faydasını gördüm. Bahçede de kullanıyoruz biz. Sebzelerin köküne koyarak daha sonra çapalıyoruz ve böylelikle oldukça verimli sebzeler elde ediyoruz. Çünkü yumurta kabuğunda yüksek oranda kalsiyum olduğu için bitkilere çok fayda sağlıyor arkadaşlar. Biz kimyasal malzemeler kullanmıyoruz. Bu şekilde organik olan şeylerle kendi sebzelerimizi yetiştiriyoruz. Siz de bir miktar kullanarak kimyasallardan uzak durup böyle sağlıklı olan şeyleri kullanabilirsiniz. Hayvan gübresi de karışım yaparsanız oldukça faydalı olacaktır. Bu şekilde bir miktar yumurta kabuğunu koyduktan sonra bir çapa yardımı ile şöyle hafif karıştırıyoruz. Sulandıkça zaten içerisine bu besinleri aldığı için bitkiye çok çok fayda sağlayacak bu. Bakın böyle toprağın içerisine karıştırmış oluyoruz. Hem de biraz etrafını çapalamış oluyoruz böylelikle. Ve bitki havalandığı için, bir yandan da besin aldığı için oldukça gelişim gösteriyor. Bir miktar ekliyorum. Ve azıcık çapalıyorum arkadaşlar. Şöyle toprağa karışmasını ve toprağın da bir miktar havalanmasını sağlıyoruz. Yumurtada yüksek oranda kalsiyum var arkadaşlar. Bu kalsiyumu siz de değerlendirebilirsiniz. Evinizde, herkesin evinde hemen hemen yumurta tüketiliyordur. Yumurtanın kabuklarını atmayarak bu şekilde siz de değerlendirip bu besinden faydalanabilirsiniz. Evde saksıda yetiştirdiğiniz bitkilerinize de bu şekilde kullanabilirsiniz. İlla bahçeniz olması gerekmiyor ama küçük çaplı bahçe yapıyorsanız bu şekilde evinizde biriken yumurta kabuklarını değerlendirerek siz de kullanabilirsiniz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda görüşmek üzere. Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biber fidelerim büyüdü artık ve ürünlerini vermeye başladı. Şöyle görmenizi istiyorum, bakın. Üzeri ürünle dolu. Gördüğünüz gibi hemen hemen 15-20 kadar üzerinde ürün var. Çiçek de dolu üstü. Yumurta kabuğunun faydasını bu şekilde siz de görebilirsiniz. Başka herhangi bir kimyasal gübre kesinlikle kullanmıyoruz arkadaşlar. Sadece hayvan gübresi ve yumurta kabuğu kullandık. Bakın şöyle dibindeki hayvan gübrelerini de görebilirsiniz.
Kendi sağlığımızı düşünerek biz zaten kimyasal ürünler kesinlikle kullanmıyoruz. Size de kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Böyle hayvan gübresi, yine yumurta kabuğu kullanabilirsiniz. Yumurta kabuğu çok faydalı arkadaşlar. Evinizde hemen hemen herkesin evinde kolaylıkla bulacağı bir şey. Kahvaltıda sürekli ya da yemeklerde sürekli yumurtayı kullandığımız için kabuklarını atmak yerine bu şekilde değerlendirebilir. Siz de bitkilerinizde kullanabilirsiniz. Herhangi bir zararı olmaz. Sadece biberlerde değil, evinizdeki, bahçenizdeki bütün sebzelerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Oldukça verimli olmasını sağlıyor kesinlikle. Bakın tavsiye ederim. Yumurta kabuğu bildiğiniz gibi tamamen doğal ve kalsiyum açısından çok zengin. Bitkilerin oldukça güzel verim vermesini sağlıyor. Bakın şöyle sebzelerin üzerinden görebilirsiniz. Ben topladım tabii öncesinde birazını. Ama hala üstleri dop dolu gördüğünüz gibi. Sadece biberlere değil diğer sebzelerinize de kullanabilirsiniz. Evinizde yumurta kabukları biriktikçe onları atmayın. Bahçenizde bu şekilde değerlendirin arkadaşlar. Hem güzel bir geri dönüşüm sağlamış olursunuz hem de tamamen organik olan bir ürünü evinizdeki sebzelerinizde, bahçenizdeki sebzelerinizde kullanarak sağlıklı ürünler yetiştirmiş olursunuz. O kadar çok hastalıklar türedi ki artık biraz daha böyle sağlıklı yaşayabilmek için elimizden geldiği kadar organik ürünleri, sağlıklı, doğal ürünleri kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Özellikle böyle hobi bahçesi yapıyorsanız küçük çaplı şeyler, böyle kendi aileniz için az da olsa ürün yetiştirmeyi düşünüyorsanız en azından kendi ürünlerinizi daha doğal bir şekilde yetiştirebilmek için siz de bu şekilde yumurta kabuğu, hayvan gübresi veya ısırgan otu suyu, bunları kullanarak bitkilerinizin daha sağlıklı ve güzel yetişmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca yeni videolardan haberdar olabilmek için kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Soru ve görüşleriniz de varsa yorumlara yazarsanız elimden geldiği kadar herkese yanıt vermeye, cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Beril'in Hunerleri YouTube kanalımda yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.